Arkadaşlar merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Dostlarım bugün yine Dream of Legends oynayacağız ama şöyle bir şey var. Geçen videoda iki yüz elli kupa olmamız gerektiğini öğrenmiştik. Klan kurmaya çalıştık. Ondan sonra diğer modları denedik vesaire. Hepsinde bizden iki yüz elli kupa olmamızı istedi. Ben ne yaptım? iki yüz elli kupa oldum arkadaşlar. Biraz uğraştım. Ee, yaklaşık ne kadar sürdü? Bir, bir saat, bir buçuk saat falan sürdü. iki yüz elli kupa yaptım arkadaşlar. Ondan sonracıma dedim ki bunu ben dostlarımla paylaşayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki yüz altmış altı kupadayım şu anda. Bu arada diğer videoyu eğer izlemediyseniz hemen şu üstte bırakıyorum. Oradan bu videoyu izledikten sonra ona da ulaşabilirsiniz diyorum. Ve şimdi dostlarım yaptığım şeyleri size şimdi göstereceğim. Bu arada klan kurabiliyoruz. Klan menüsü artık iki yüz elli kupa olduğumuz için açılıyor. Burada arkadaşlar klan yarat kısmı var. Görmüş olduğunuz gibi sol alt kısımda. Ama elli jetonu istiyor. Bizim şu anda kırk jetonumuz var. O yüzden şu anda klan açamadım maalesef. Ama ilerleyen videolarda tabii ki de klanımız olacak. Mutlaka bunu unutmayın. Şimdi buradan şimdi geri gelelim. Öncelikle şu ilk önce kutularımızı bir açalım. Sizlerle birlikte şu kutuları açmak istiyorum. Kendim açmadım. Bak sizin için sakladım. Evet. Şimdi şu güneş kutusunu o zaman değerli dostlarım sizler için açıyorum. Haydi bakalım içerisinden ne çıktı? kırk yedi altın çıktı. Güzel. Bak bu karakteri bayağı bayılıyorum. Bu karakter efsane güçlü arkadaşlar. Size göstereceğim bu karakteri de.
Teşekkür ederim.
Başka Metiye çıktı. Okey. Ay kutusunu da alabiliyor muyuz? Evet alabiliyoruz. Ay kutusunu da açıyorum. Haydi bakalım. dokuz yüz. Bu karakteri çok fazla oynamadım Rosa. İyi karakter, güzel karakter ama en sevdiğim karakteri birazdan sizlere göstereceğim. Güzel. Okey. Yeni karakter çıkmadı. Olsun. Şimdi sezon ödüllerimizi de alalım şuradan. yüz altın ödülümüz varmış. Onu aldık. Ee, başka alabildiğimiz bir şey var mı? Maalesef başka bir şey alamıyoruz değil mi? Evet, tamamdır. Bu arada kahramanları göstereyim size arkadaşlar. Bunların levellerini gördüğünüz gibi rütbe sekiz yaptım Roxy'yi arkadaşlar. Marty'yi rütbe yedi yaptım. Rosa ile dediğim gibi çok fazla oynamadım. Rosa'nın da rütbesi şu anda iki. Ama bu diğer karakterleri Marty'yi görüyorsunuz. Gücü dört oldu arkadaşlar. Roxy'yi de güçlendireceğim bu arada. Roxy en sevdiğim karakter bu arada Roxy. Onu da sizlere söyleyeceğim.
I fly high.
Marty'yi arkadaşlar uzaktan vurduğu için güçlendirdim. Marty dediğim gibi şu anda dördüncü seviyede. Ama Roxy'ye nedense artı basmamışım. Ona da basacağız arkadaşlar. Artı, artı basacağız. Öncelikle arkadaşlar şu oyun modlarını denemek istiyorum. Geçtiğimiz videoda arkadaşlar bunlara girememiştik. Bayrak savaşı atmaya çalıştık, atamadık. Hayatta kalma vesaire yapmaya çalıştık, olmadı. Neden? Çünkü iki yüz elli kupa istiyordu. Şimdi artık arkadaşlar hiçbir engelimiz yok. O yüzden girebiliriz. Bu arada bayrak yarışını denemek istiyorum. Daha önce gerçekten samimi söylüyorum hiç denemedim.
Yani sizinle birlikte göreceğim. Bakalım, ee, tıklayalım. Bak ne olabilir ki? Yani bayrak yarışı adı üstünde. Şöyle bayrak yarışını seçtim. Uzaktan vuran bir karakter mi seçsem, Roxy'yi mi alsam diye düşünüyorum. Sizce ne yapmalıyım? Marty dedim arkadaşlar.
I fly high.
Tamam, Marty.
I fly high.
Marty ile başlıyorum. Haydi bakalım. Marty ile arkadaşlar bayrak yarışı başlasın o zaman. Bu arada oyun geçtiğimiz hafta on bin indirilmeydi. Şu anda arkadaşlar indirmesi elli bin olmuş. Oyun baya baya yükseliyor bu arada. Onu da sizlere söyleyeyim. He, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada böyle takılıyormuşuz. Hop. Tamam, burayı aldık. Şimdi oraya gidiyoruz. Aynen anladım. Okey, tamam böyle. Aa, bizimkiler oraya gittiğine göre o zaman buraya gitmemiz gerekiyormuş. Hemen şöyle yaptık. Şu arkadaşlar, aa, keşke Roxy'yi alsaydım arkadaşlar. Evet, şöyle yaptık. Güzel. Şimdi oraya gidiyoruz arkadaşlar. Bu ne abi böyle? Herkes takılıyor kafasına göre. Hemen şöyle yapalım. Bizim takımdan ayrı gitmeyelim arkadaşlar. Takımla savaşı önemli. Tamam. Şimdi orayı alacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oraya yavaşlıyoruz. Hop, onu aldık yoldayken.
Watch out where you go.
O karakteri de alalım şöyle. Onu da yoldayken aldık. Tamam. Burayı da aldık. Haydi bakalım. Bu arada biz şu anda üstteyiz. yüzde yetmiş altı olduk. Güzel. Nice. Şu an biz bayağı öndeyiz. Bu arada ben takımı takip ediyorum arkadaşlar. Burada takım oyunu önemli. Yani takım oyunu önemli. Takım baktım savaşmıyor. Ben de takımla birlikte bozmadan arkadaşlar devam ediyorum.
Watch out where you go.
Şöyle hemen yüzde altmış. Aha, olamadık. Niye? Onlar geçiyor şu anda. yüzde elli yüzde elli oldu. Tamam, şu an biz üstteyiz. Şu an biz kazanacağız gibi. Tamam, şu an biz öndeyiz arkadaşlar. Oo, bayağı fark taktık. yüzde yetmiş hemen hemen koş oraya derken zaten bitti. Bu arada arkadaşlar oyunun amacını öğrendik. Sağ ve sol takım var. Arkadaşlar ilk önce sağ bayrağı açıyorsunuz veya sol bayrağı. Hep birlikte bu arada hareket etmeniz lazım. Eğer düşman rakibi o alan içerisindeyse tabii ki de o puan, o daire hemen e, dolmuyor. O yüzden düşmanı ilk önce yok etmeniz lazım. Sonra üç kişi hemen orayı dolduruyorsunuz. Sonra diğer bayrağa geçiyorsunuz. Bu şekilde bir ona bir ona bir ona bir ona. En sonunda zaten süremiz doluyor, dakika doluyor veyahut yüzde yüz de yapabiliriz. yüzde yüz belki biraz zor olabilir ama takımınızın bayağı hard olması lazım ya bayağı iyi olması lazım takımın. Ama şu anda oyunu çözdük arkadaşlar. Bir tur daha atabiliriz. Bir tur daha atacağız ama şöyle yapacağım arkadaşlar ilk önce. Karakterimi bir değiştireceğim. Roxy ile arkadaşlar çok güzel oynarım diye burayı düşünüyorum. Hatta şöyle yapalım. Roxy'yi arkadaşlar gelmişken şöyle bir yükseltelim bakalım. Altınlarımı harcıyorum. Sıkıntı yok. Roxy bayağı güçlü karakter arkadaşlar. Şimdi Roxy'miz de güç dört oldu. Roxy ile bir yardıralım bakalım arkadaşlar. Tekrardan bir bayrak savaşı yapalım. Modları deneyeceğiz arkadaşlar. Diğer modlara da geçeceğim.
Haydi bakalım. Hemen hemen koş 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 koş. Gelin beyler. Seri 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 koş arkadaşlar. Hemen geldiler arkadaşlar. İlk önce burayı dolduruyoruz. Görmüş olduğunuz gibi doldurduk. Tamam, hemen kayıyoruz arkadaşlar diğer tarafa. Oo, bu arada sağlam vuruyorlar. Şunları hemen patates etmemiz lazım bu arada.
Better watch out.
Buraya gelmişken boş durmayalım. Şöyle hemen. Ben burayı arkadaşlar serisinden şöyle dolduruyorum. Bizim takım orada savaşıyor hala. Oo, bizim takım orayı aldı ya. Hemen bunu bak yaklaştırmıyorum.
Better watch out.
Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bu arada yüzde seksen olduk. Hemen orayı hemen hemen toparlamalıyız orayı hemen. Çok seri. Tamam, toparladık burayı. Hop. Abi Roxy sen nasıl bir karaktersin ya? Mükemmel bir karakter arkadaşlar. Hop, burayı da aldık seri şekilde. Şimdi diğer tarafa koşuyoruz. O Marty ile Marty. Marty patates olacak şimdi. İzleyin. Canıma bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok az canım varken bile Marty'yi aldım. Hemen şöyle. Bu arada canım çok az kaldı. Bir tane vururlarsa ölürüm. Marty vurma sakın Marty. Marty vurursa ölürüm bu arada.
Better watch out.
Hop aldık onu. Onu da aldık. Güzel. Nice. Hop burayı da doldurduk. Bu arada <clears throat> yüzde elli yüzde elli yaptı bu ya. Niye böyle oldu? Boş da bırakmamak lazım arkadaşlar. Öleceğim. Ölmemem lazım.
No.
Son anda ultiyi kullanamadım. Kötü oldu. Bu arada bizdeki oyunu kaybedeceğiz. Hadi. Bizdeki oyunu kaybetmememiz lazım. Bu arada sol tarafa...
Here I come.
Nice. Güzel. yüzde elli yüzde elli. Aa, kötü oldu bu. yüzde elli yüzde elli. Beraberlikte eksi iki yedik. Bu kötü oldu. Bu çocuklarla bir daha oynamam.
Come and roll with me.
Şimdi tekrardan bir yarış daha atalım arkadaşlar. Şimdi bir el attık. Marty ile kazandık. Bu arada Marty ile çok iyi oynayamamıştım ama bu Roxy ile güzel oynamıştık ama bu ile niye kaybettik anlamış değilim. Niye böyle oldu? Böyle olmaması lazımdı. Gel bakalım çocuk adam. Sen nereye gidiyorsun öyle? Hemen şöyle.
Oh no.
Aa, beni yoldayken patates ettiler. Bu arada onlar kazandı. Çok net kazandılar. Çok net.
Here I come.
Çok net. Gördünüz mü ya? Şu Marty'yi şu alandan atalım ya. Marty yürü git lan. Marty yürü git. Hemen şurayı arkadaşlar tek başıma şöyle. Tamam. Oo, nasıl çeviriyorum maçı? Maçı nasıl çeviriyorum izleyin. Gel bakalım çocuk adam. Sen ne yapıyorsun öyle?
Better watch out.
Tamam. Hallettik burayı da tekrardan. Hadi gidelim oraya. Çok seri oraya gitmemiz lazım. Ya Marty ile burada savaşıyormuş bizimki. Hemen burayı da arkadaşlar toparlıyoruz. Gördüğünüz gibi maçı nasıl çeviriyoruz. Bak fark ettiniz mi onu? Hemen tak tak nasıl çevirdik maçı? yüzde elli yüzde elli oldu, güzel. Hemen şöyle buraya hemen patates şov yapalım bu çocukları derken. Ama destek lazım arkadaşlar. Böyle tek başıma olmaz ki. Tek başıma başaramam bunu. Sol tarafa destek lazım ya.
Come.
Hemen koş buraya, koş buraya. Gel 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 gel. Buraya gel. Çabuk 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 çabuk. Yapma be.
Bayrak savaşı kötü arkadaşlar. Bayrak savaşı oynamayın. Bay- bayrak savaşı pişmanlıktır.
Şimdi bayrak savaşı attık, yeter, kafi.
Come and roll with me.
İkidir yeniliyoruz, yeter bence. Şimdi hayatta kal varmış, hayatta kal çift varmış. Okey. Ne yapalım biz? Hayatta kal tek. Tek başımıza Roxy ile arkadaşlar. İyi izleyin bakın nasıl dağıtıyoruz ortalığı. Bu arada bunu da hiç oynamadım. Ben bu modların hiçbirini denemedim. Videoda çekeceğim diye. Sizlerle birlikte denemiş oluyorum yani ben de videoda. Hemen şu. Evet anladım, okey. Kutula, kutu yerine mantar var burada da. Güzel. Farklı bir şey olmuş. Güzel, bunu da aldık. Hop, şunu da alalım. Tamam, bunlarla güçleniyoruz demek ki. Okey. Hemen şu alttaki mantarı da alalım. Şu kardeşimizi ben alayım mı? Sizce alır mıyım? Aldım bu arada. Aldım onu, patates ettiğimi izleyin. Hop. Nasıl kaçıyor bak bak bak.
Better watch out.
Hop, aldık onu. Nice, güzel oldu. Hemen şöyle bir canımı biraz arkadaşlar yükseltmek istiyorum şöyle. Yükseltmeden önce şu mantarları alalım ilk önce. Şu mantarları bir hemen. Şimdi biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Canım biraz dolsun. Ondan sonra fight'a hazır olacağız. Evet, kalan kahraman beş tane. beş kişi varmış. Güzel, daralıyor. Alan da daralıyor bu arada. Aynı mantık.
Neredesiniz? Alo. Gerçekten saklanıyoruz demeyin bana.
Bu harita bu kadar büyük mü ya? Ciddi misiniz? Harita bu kadar büyük olmamalı ya. Harita bayağı büyük arkadaşlar o zaman. on tane mantar yedik arkadaşlar. Kocaman olduk. Haydi. Artık karşıma birisi çıksın, savaşmak istiyorum. Çok deli savaşmak istiyorum. Haydi. üç kişi kaldı ve ben hala bir kişi öldürebildim. Burada da kimse yok. Şu mantarı alalım bari buraya gelmişken. Man- buraya gelmişken mantarı da aldık. Tamam, alan buraya kadar daralıyor. Okey. Ee,
Aha, gördüm. Of, ne vuruyor lan? Oha. Bu karakter efsane güçlü bu arada arkadaşlar.
bunu alacaksınız, alabilirsiniz. Artı sekiz puan kazandık. Güzel oldu. Yeniden savaşalım bakalım. Bu karakter efsane bu arada. O az önce alev atan karakter, bayağı beğeniyorum onu. İkili kule savaşında arkadaşlar iki yüz elli kupaya kasarken çok fazla karşıma geldi. Aşırı tilt olduğum karakterlerden bir tanesi diyebilirim size. Yani oyunda en nefret ettiğim karakter şu anda o. Şu anda ismini bilmiyorum ama bayağı ondan nefret ediyorum arkadaşlar. Karşıma da çıktı. yirmi tane mantar yemiş artık, yeter ya. Öküz gibi yemiş yani. Ona hiçbir şey yapamayız maalesef. yirmi tane sonuçta. Hemen şu arkadaşımızı gördüm. Ona bir selam çakalım. Hop selam.
Gel işte buraya. Oo, bunlar ne yapıyor? Mantar, mantar yemeye devam diyor kardeşimiz. Ama böyle olmaz kardeşim.
Better watch out.
Mantar değil. İlk, ilk önce beni yemen lazım. Selam. Yine ben geldim kardeşim. Kusura bakma.
Better watch out.
Patates ettim onu da. Hemen şu mantarı da alalım. Bu arada on bir mantar yedik. Bu on iki oldu. Şurada bir tane daha mantar gördüm. Hop, on üç olacak o. altı kişi aldı. Güzel. Saklanıyor mu? Hop derken Marty'yi bulduk.
Oh no!
Of. Marty ne yaptın sen öyle be kardeşim be. Ya geldi ikimizi de öldürdü. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir el daha atacağım. Hayatta kalmayı bu arada bayağı beğendim. Güzelmiş, hoşuma gitti. Yalnız e, harita çok büyük. Haritanın biraz daha küçük olması lazım. Abi birbirimizi bulmamız çok uzun sürüyor. Adamlar bayağı mantar yemiş oluyorlar. Kötü oldu arkadaşlar. Yine haritanın haritada öyle gezerken boş boş kaybettik. Kötü oldu ama olsun. Neyse ki arkadaşlar haritaları denemiş olduk. Bu arada ilk seviyede ben herkesi öldürüyorum. Onu başta öğrendik şimdi arkadaşlar. İlk seviyedeyken sıkıntı yok, herkesi öldürüyoruz ama bu çocuk bu arada mantarları patlatıyor. Onun mantarlarını ben aldım hep. Bu arada orada kapışıyorlar. Hemen canları azken girip orayı dağıtmalıyım. Gel bakalım. Tava fırlatan aşçı.
Better watch out.
Hop, o kardeşimizi de aldık. Hemen şöyle canımı fullleyeyim. Şöyle biraz şöyle boş boş takılalım. Canımız fullensin. Hemen şu mantarı alalım. Ne oldu? He? Tavayla bizim kafamıza kafamıza vuruyor ama fark eder mi arkadaşlar? Fark etmez. Yani karşısında Stalvigon'un olduğunu unutuyor galiba. Bir ona bir hatırlatma yaptık. Bu arada Marty var. Marty bizim canımızı sonradan çok yakacak derken şöyle free kill'lerimizi mükemmel bir şekilde topladık.
Better watch out.
Güzel oldu. Bir kişi aşağı düştü. Bir kişi zehirlendi. Abi yapma ya.
No!
Bu karakter çok kötü ya. Arkadaşlar bu karakter baya kötü ya. Neden böyle oldu? Yine ikinci olduk. Birinci olamıyoruz arkadaşlar. Niye böyle oldu? Birinci olmamız lazım. O zaman karakter değiştireceğim. Ne hangisiyle oynayalım sizce? Hmm, Marty ile oynayalım mı? Hadi bakalım Marty ile oynayalım arkadaşlar. Bir turda Marty ile hayatta kalma deneyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar kafi. Haydi bakalım. Ya oyunun mantığı bu şekilde. Ya bunu zaten iki yüz elli kupa olduktan sonra bu modları sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Hayatta kalma bu şekilde. Bayrak savaşını zaten oynadık. Sağ ve sola gidiyoruz. Deli gibi durmadan sağ ve sol yapıyoruz. Ha, bu şekilde arkadaşlar oynanıyor. Bu arada baksanıza mantar kesmede biraz sıkıntısı var bu Marty'nin. Man- Marty mantar kesmede arkadaşlar maalesef iyi değil. Orada birisi var ama. Peki Marty ile fazla mantar yersek ne olur? Hadi bakalım. Vuruşları tek atar mı? Bu arada uzaktan harbiden güzel can yakar diye düşünüyorum ben. Harbiden uzaktan bayağı can yakar. Şöyle hızlı bir şekilde hızlı hızlı hareket edelim arkadaşlar. Şöyle. Şuradaki mantarı da yiyelim.
Tamam, bu mantarı da aldık. Daha dört mantar yedik. Daha şu an çok az. Gerçekten şu an yediğimiz mantar sayısı çok az derken oha, bu alan ne çabuk geliyor böyle be. Şu mantarı da aldık. Şunu da alalım şöyle hızlı bir şekilde. Tamam. Artık yavaştan yavaştan güzel güzel vurmaya başladık gibi. on dört on dört on iki on iki vuruyorduk. Şu an on dokuz on dokuz vuruyoruz. Hemen şu mantarı da alalım derken aha. Can yakan karakter arkadaşlar. Ya abi dostlar size söylüyorum. Bak bu karakteri alıyorsunuz, tamam mı? Tamam, bitti. Bu karakteri alırsanız arkadaşlar kazanıyorsunuz. Size net söylüyorum. O karakteri de alacağız bu arada. Hoppa. Şöyle uzaktan patates ettik arkadaşlar. Martin'in işte güzelliği bu derken hadi nice be. Şöyle yaptık. on yedi mantar olduk arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Bu arada Martin'in uzaktan vurmasının yararı bu. Hadi derken hadi be. Savaş bitti. Güzel. Aşağı düştü. Son anda kazandık. Canımıza bak. Milim kalmıştı. Mükemmel oldu arkadaşlar. Birinciliği aldık bu şekilde. Yani e, kupa kasmak isteyenler hayatta kalma oynayabilirler. Aynen, hayatta kalma bence mantıklı. Evet, hayatta kalma, yani Brawl Stars'taki gibi hayatta kalma oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu kadar yeterli.
I fly high.
Bence zirvede bırakalım. üç yüz dört kupa olduk. Şuradan bir tane iki yüz gold'umuz geldi. Onu aldık, hemen cepledik. Başka şuradan bir tane daha kutu gelmiş. Bunu da sizler için açıyorum. Hadi bakalım kutu içerisinden o yanan karakter çıksın. İsmini tam olarak bilmiyorum ama. Hatta şöyle bakalım karakterlerden arkadaşlar. Size de onun ismini söyleyeyim. Hem. Hem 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 hem. O karakterin ismi ne? Arkadaşlar bence şu Little Ninon diye o karakterin ismi ve o olabilir bence. Şimdi hayatta kalmayı da denediğimize göre arkadaşlar ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Çift varmış, iki kule vesaire. Çiftte de arkadaşlar iki kişisiniz vesaire. Hadi onu da oynayalım arkadaşlar. Oynamadık demeyiz onu da. E, bu arada ben mantar yiyorum, o mantar yiyor. Peki ne oluyor? İkimiz ortak mı yemiş oluyoruz mantarları? Onu bir ilk önce çözmek istiyorum. Galiba aynen, o da büyük ihtimal mantar kesiyordur. Boş dolaşmıyordur. Herkesin yediği mantar kendine o zaman arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Hemen şöyle bu mantarı da aldığımıza göre çok seri bir şekilde arkadaşlar mantar yiyip gelişmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yanımıza yaklaştırmıyoruz. Marty'nin işte güzel yanı bu. İlk önce Marty'yi geliştirmemin sebebi buydu. Ama arkadaşlar bu ne böyle? Bunlar ne yapıyor? Aa, ben ne yaptım ya az önce?
Watch out where you go.
Hop, onu da aldık. Gördünüz mü? Nice. Güzel oldu. Bu arada hangisi benim adamım hangisi değil onu öğrenemiyoruz. Fark ettiniz mi? Hop, şuradan bir tane tava adam geliyor arkadaşlar. Hop, tava adamı aldık şöyle. Marty'nin güzel yanlarından bir tanesi de bu yine dediğim gibi uzaktan patates ediyor arkadaşlar. Affetmiyor ya. Marty affetmez arkadaşlar. Gel kardeşim sen de nereye gidiyorsun öyle?
Watch out where you go.
Hadi bakalım, kalan takım üç. Sürpriz.
Of. Nasıl yedik ama hepsini.
Watch out where you go.
Bunu da aldık şöyle. on dokuz mantar oldum. Ve mükemmel bir şekilde birinciliği sayemde takımıma kazandırmış oldum arkadaşlar. bir versus bir attığınız zaman, yani hayatta kalmada tek kişi oynadığınız zaman birinci olduğunuzda on kupa geliyor. Ama iki kişi girdiğiniz zaman da dokuz kupa geliyor. Bu arada ka-, bizim takım arkadaşımız çok fazla bir şey yapmadı. O yüzden, e, tek girmek daha mantıklı diye düşünüyorum.
I fly high.
Arkadaşlar bu şekildeydi. Klan açacağız dediğim gibi klan açmamıza az kaldı. Kupamızı geliştirmeye devam edeceğiz. Bu şekilde modları görmüş olduk arkadaşlar. Sizlerden ricam dostlar, eğer bu şekilde Dream of Legends videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın diyorum. Eğer hala abone değilseniz de abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Daha fazla Dream of Legends videosu çekmek istiyorum. O yüzden sizlerden de beğeni istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.